Selam herkese dostlar. Herkese soğuk bir Stuttgart gününden <clears throat> selamlar, saygılar. Bu videomda bu sezonda Sıla yolunda yakalanan altın ve paraların ve bunların yanındaki takı eşyalarının şöyle bir özetini çıkarttım. Yani az buz değil, gözle görülür gibi değil. Bir şey söyleyeyim. <clears throat> Bu videonun sonunda <clears throat> benim küçük bir araba koleksiyonum var. Bu videonun sonuna onu ekledim. Eski model arabalar. Yani 50 senesinin 50'li yılların arabaları. Aralarında Hacı Murat da var. Hacı Murat tabi 70 yılından sonra çıktı piyasaya. 20 model araba da var. 25 model araba da var. Bu videonun sonuna koydum. Belki ilgisini çeken arkadaşlar videonun sonundaki benim küçük araba koleksiyonuma bakabilirler sevgili dostlar. Evet, konumuz <clears throat> Sıla yolunda bu sezon yakalanan, gümrüğe aykırı olan eşyalarımız. Bunlar altın, nakit para, elektronik eşya, yani gümrüğe tabi olmayan ve tabi olup da beyan edilmeyen paraların, altınların akıbetlerini hep beraber bir görelim arkadaşlar. İnsanlar şeytanın aklına gelmeyecek yerlere saklıyorlar. Oyuncak ayıların içine, oyuncakların içine, sandviçlerin içinde yakalanan altınlar var arkadaşlar. Bu kadar da olur mu demeyin. Oluyor işte. Beyan edilmesine bir sakınca olunca insanlar bu tip şeylere başvuruyorlar. Ama bunlar sonunda yakalanıyor. Rakam da az buz değil. Tabii biz yakalananlardan bir iki tanesini görüyoruz. 50 tanesini görmüyoruz. Bunları da açık arttırmayla yakalanan o gümrüğün ülkesinde açık arttırmayla satılıyor arkadaşlar. Evet. <clears throat> Neler yakalanıyor? Şöyle bir gümrüğe aykırı bulunanlar veyahut da beyan edilmeyenler neler yakalanıyor? Bagajlarda çorap içinde, iç çamaşırında da oyuncak, peluş, ayıcık gibi sıradan nesnelerin içine saklanmış altın takılar. Olmaz mı? Olur. Saklanır. Kontrol edilmez diye. Ama bir şekilde bulunuyor. Yazık oluyor. Bu beyan etmediğiniz takılar ve paralar gümrükte bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Üstüne para cezası da ödüyorsunuz. Astarı yüzünü geçiyor. Bir olay oluyor arkadaşlar. En çok yakalananlar nakit para ve döviz. Avrupa'dan Türkiye'ye gelirken biliyorsunuz yani artık bunu söylemekten biz yorulduk ama yakalatmaktan yorulmayanlar var.
9999 euronun üzerindeki nakit paranın beyan edilmemesi durumlarında ele geçirme işlemi uygulanıyor. Bu paraları geri alabilir misiniz? Zannetmiyorum. Çünkü kanun koymuşlar. Belki bunun bir yolu vardır avukatla falan ama zannetmiyorum. Çok zor bir ihtimal bunun geri alınabilmesi. Örneğin Bulgaristan sınırında milyonlarca euro değerinde beyan dışı para yakalandığı haberleri var. Hepimiz biliyoruz. Biraz evvel dediğim gibi bunları biz ikisini üçünü görüyoruz. 50 bin yakalattı, 30 bin yakalattı, 20 bin yakalattı. Ama bunun yanı sıra daha yüksek miktarda yakalatanlar da var. Bildiğiniz gibi zaten geçtiğimiz aylarda bir tırın içinde yakalandığı bir miktar para. Bunları topladığınız zaman da 900 bin euroya yakın bu sezonda yakalanan para oluyor arkadaşlar. Ve bu rakam da gerçek. Kaçak sigara. Bazı haberlerde duyuyoruz büyük miktarda kaçak sigara ele geçirildiği bildiriliyor. Bunlar da yakalanıyor. Biliyorsunuz sınırlarda iki paketten fazla sigara yok ama karton karton sigara götürenler var. Bu işi ticarete dökenler var. Bu yüzden bunlar da bir şekilde yakalanıyor. Harcadığı para yani ne derler? <laughs> Yanına kar mı kalıyor? Kar kalmıyor mu? Yani yazık oluyor neticede arkadaşlar. <clears throat> Diğer kaçak eşyalar yolcuların yemeklerin arasına, biraz evvel dediğim gibi sandviçlerin içine, valiz ya da araç içindeki minderin, yastığın yani koltukların içine sakladıkları değerli takılar. Arkadaşlar bunlar bir şekilde bulunuyor. Bu tip şeylere girmemek lazım. Ya da girdiğiniz takdirde bunun belli bir miktarı geçtiği zaman gümrüğe beyan etmeniz lazım. Başınızın ağrımaması için. Bunları, bu aldığınız eşyaların artık paranın kaynağını, eşyaların faturasını bildirmek zorundasınız. Eğer faturasını zaten göstermezseniz ileride mahkemeye verdiğiniz zaman bunları zaten geri alma durumu gibi bir olay olmuyor. Bu yüzden bu tip şeylere girmemek lazım diye düşünüyorum. Yani evde yapılmış reçel, turşu bu gibi şeylerin ev yapımı gıda ürünlerin içine saklanıp da getirilen altınlar, takılar, paralar var arkadaşlar. Değer mi bilemiyorum. Takdir sizin. Bu şahsi kullanıma yönelik bu tip olaylar, bu şeyler de bazen sorun çıkartabiliyor arkadaşlar. Yani değil ki onun içine bir de şey saklayacaksınız, para saklayacaksınız, altın saklayacaksınız. Bulgaristan sınırında milyonlarca euro değerinde beyan dışı para yakalandı. Bunu hepimiz biliyoruz. Dediğim gibi bu arabanın artık yani akla hayale gelmeyecek köşelerine, bucaklarına bazı şeyleri saklamak bu bir çözüm değil arkadaşlar. <clears throat> Bu haberlerin yanında araçlara, mesela aracın içinde belli bir miktarın üzerinde para, altın gibi o şeyler yakalandığı zaman ülkeler araçlara el bile koyabiliyor. Aracınız bile elden gidebiliyor sevgili dostlar. Bu yüzden çok dikkatli olmak lazım. Bu tip şeylere girmemek lazım. Biliyorsunuz yurt dışından her yolcu için beyan edilmesi gereken bir nakit sınırı var. 10.000 diyeyim ben. 9.999 da 10.000 üzerinde veya muadili, yani artık onun karşılığı altın ne kadar? 430 euro. Elektronik ne kadar? İşte şu kadar euro. Onun dışına çıktığınız zaman kuralların dışına çıkmış oluyorsunuz. Bu yüzden başınız ağrıyor arkadaşlar. Gümrüklerde 2024-2025 dönemlerinde toplam yakalamalar ve değerler ciddi şekilde artmış. Yani gümrük verilerine göre yakalamaların tutarı geçen yıllara göre büyük bir artış gösteriyor. Bunlar TL olarak milyarlarca TL'ye tekabül ediyor arkadaşlar. Yani bir yılda yakalanan elektronik eşyalar olsun, euro olsun, dolar olsun veyahut da ne bileyim getirebileceğiniz altın olsun, bu tip şeyler yakalanıyor. Ya onlarca hatta yüzlerce kilo altın, gümüş ya da yüz binlerce, milyonlarca euro tutarında nakit para iddiaları içeriyor arkadaşlar bu haberlerin neticesinde. Evet. Bir örnek büyük vakalar. Bulgar gümrüğü gurbetçilere ait 88 kilogram altın gümüşü, yakalanan 88 kilo altın. Yani 88 kilo bu bir normal bir şey değil. 88 kilo altın demek yani 88 kilo bir gıda değil, zeytinyağı değil, bir olay değil. Bu altın arkadaşlar. Altının gramı olmuş bugün 100 euro bir gramı. 88 kilo altını da düşünün artık kaç para olduğunu. Bunlar da açık arttırmayla satılacak. Hükümete bir gelir olarak dönecek arkadaşlar. Toplamda 220 kilo yakalandı ve bu gümüşler 220 kilo yakalandı. Altınlar da 88 kilo yakalandı. Bunlar biliyorsunuz sosyal medyada siz de karşılaşıyorsunuz. Haberlerde ve sosyal medyada paylaşımlarda bu gündeme gelen olayların bir kısmı. Bunlar bizim bildiklerimiz, bilmediklerimiz daha neler oluyor arkadaşlar. Biz sadece medyada yer alanları biliyoruz. Evet, Haziran-Temmuz 2025 takvimi içinde Türk sürücü 900 bin veya 900 bin euro ve 500 bin doları Bulgar gümrüğüne kaptırdı. Yüksek tutarlı vakalar aktarıldı. Medyada Sıla yolunda büyük nakit yakalanmalarının sık sık tekrarlandığı vurgulanıyor. Bitecek mi? Bitmeyecek. Çünkü ders alınmıyor. Az, az mı toplam 900 bin euro ve 500 bin dolar Bulgar gümrüğüne siz hediye ediyorsunuz, bırakıyorsunuz.
Evet, yine bir diğer kaynağa göre 46 bin euro değerinde altın tespit edildi, el konuldu ve araçlarda bu altınların iç çamaşırında saklanmış kilolarca ifade edilen birçok küçük orta boylarda altın külçeleri yakalanmış arkadaşlar. Yani sınıra giderken iç çamaşırına, çoraba, minder, yastık içine, oyuncak peluş içine saklamaları, zinet eşyaları ve nakit sık sık rastlanan yöntemler. Gümrük aramalarında bu tip şeyler rastlanan yöntemler. Çünkü onlar tecrübeli, bakacakları yeri çok iyi biliyorlar arkadaşlar. Bunlar da yakalandıkları zaman el konma ve idari işlem uygulanıyor. Yani neticede olan sizin o sakladığınız altınlara ve paralara oluyor. Niye 10.000 eurodan fazla götürüyorsam niye ben bunu beyan etmeyeyim? Eğer tabii kaynağını şey yapamıyorsam, bildiremiyorsam, kaynağını belgeleyemiyorsam tabii bunu beyan edemiyorum. Veyahut da bu prosedürle uğraşmak istemiyorum. Ama uğraşmayınca da böyle el konma gibi olay oluyor paralarda. Yani zinet ve altın eşyalarına yolcu beraberinde kişisel kullanım kapsamında sınırlı miktarda zinet taşınabilir. Bunun üzerinde değerler için beyan ve ek vergi yükümlülüğü olabiliyor. Niye beyan edilmiyor? Çünkü vergi geliyor. O yüzden onları tartıyorlar. Havaalanında ben şahit oldum. O aldığı altınları tartıyorlar. Onun sizin bu sınırı, limiti geçtiğiniz zaman onun üzerinden vergi alıyorlar götürdüğünüz altınlara arkadaşlar. Yani yüksek değerli takı altını taşıyacaksınız, beyan edin. Yani gümrüğe beyan edin arkadaşlar. Daha ülkeye giriş yapmadan benim üzerimde bu var diye beyan edeceksiniz. Ve bu işten kurtulacaksınız. Başınızda ağrımayacak. Nerelerde daha çok yoğunlaşıyor arkadaşlar bu şeyler, aramalar? Biliyorsunuz Hırvatistan'da bu olay çok. Hırvatistan çok sık kontrol ediyor. Hani altını, gümüşü, euroyu bıraktım. Et süt ürünlerine, ne bileyim bazen belli bir limiti geçen zeytinyağlarına veyahut da bu kuru baklagillere belli bir limiti geçtiği zaman bu ticari olaya giriyor. O yüzden bunlar çok sık kontrol ediliyor. Bunlar bulundukça da arkadaşlar yaz sonunda dini bayram dönemlerinde, yani o ülkelerin geçişlerinde yoğun olduğu zamanlarda kontroller sertleşiyor. Bu yüzden çok dikkatli olmak lazım. Nasıl önleriz bu şeyleri? Pratik tavsiye. Beyan edeceksiniz. O 10 bin üzerindeki parayı, ne bileyim 430 euronun üzerindeki altını veya kendi kullandığınız altınızı götürdüğünüz, tekrar geri getireceğiniz altını beyan edeceksiniz. Nasıl beyan edeceksiniz? Faturasını, alış belgesini taşıyacaksınız. Yeni alınmış değerli altın, takı gibi şeylerin faturası varsa yanınıza götüreceksiniz.
Aynı zamanda da bunları şahsi kullanım kanıtını göstereceksiniz. Bunlara şahsi kullanım kanıtı gerekiyor sevgili dostlar. Bazı arkadaşlar parayı bölüyorlar. Mesela atıyorum iki kişi ise 10'ar bin veya ne bileyim 3 kişi ise 10'ar bin, 30 bin lira bölüyorlar. Bu da pek yani inandırıcı gelmiyor ama tabii kişinin üzerinde yakalanmadığı için 10 binin üzerinde belki ses çıkartmıyorlar. Ama bu da bir kuşku uyandırabiliyor. Belki ileriki yıllarda buna da bir sorun bulacaklar. Buna da bir şey bulacaklar. Bu yüzden parayı bölmek yerine arkadaşlar doğru beyanı tercih etmek, bölüp geçirmek hukuken riskli. Hem de ortak seyahat durumunda sorun çıkarabiliyor dostlar. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Bir de şüpheli saklama yöntemlerinden kaçının. Biraz evvel dedim, iç çamaşırına, oyuncağa, saklama yakalandığında el koyma ve idari işlem oluyor. Bu yüzden bunlara da şahit olduk. Bir sonuç, bir netice getirmiyor bu tip şeyler. Evet, yani bunları öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar gümrüklerin yolcu beraberinde getirebileceği eşyalar diye gümrük rehberi var. Bu gümrük rehberinden her ülkenin artık kanunlarını ne kadar götüreceksiniz, ne kadar götüremeyeceksiniz, bunları oralardan görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim size bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Çünkü geçen sene de biz bunları yaptık, evvelki sene de yaptık. Hep yapacağız, daha da yapacağız ama biz yapacağız, onlar yakalatacak. O yüzden yakalanmamak için, hiç böyle bir riske girmemek için, başımızın ağrımaması için sevgili dostlar, bu tip şeylere girmemek lazım. Yani kullanabileceğimiz kadar, limit kadar üzerinde para. Zaten herkesin üzerinde kredi kartı var. Bir miktarda yanında para alırsa hiç böyle bu tip şeylere girmez arkadaşlar. Evet, böyle bir video yapmak istedim. Videonun sonunda da koyacağım bu klasik arabalara bir bakarsanız, yorumda yazarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Daha çok video gelecek. Bana abone olmayı, yorum yazmayı, like vermeyi unutmayın. Siz varsınız da biz varız. O yüzden siz bize destek olduğunuz sürece bizim de bu tip videoları yapmamız daha kolay olacak. Bu yüzden herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Yağmurlu bir Stuttgart gününden. Evet. Eski arabalara merakımız var. Videoya başlamadan evvel arkadaşlar şu eski arabaları bir göstermek istedim. 1923 model, 1910 model arabalar var burada. Arkadaşlar. Değerleri fazla benim için.